Bugün gerçekten de iyi iş başardın.
Biraz mecbur kaldım diyelim hocam.
Ya yok yok yok, dur bir dakika, dur dur, o kadar da küçümseme. Sen sonuçta bugün bir hayat kurtardın.
Her şeyi bir yana parmaklarımın ucunda atan o damarı hissetmek müthiş bir şeydi.
<laughs> Deli kız. Gurur duydum ama seninle.
Hocam merhaba. Rahatsız ediyorum. 107 numaradaki hastanın durumuyla ilgili bir bilgi alacaktım sizden.
Yetişirim ben.